Özet grafik. Özet grafik ile oluşturduğumuz özet tablonun grafiğini oluşturmamız mümkün. Ekle menüsü altında özet tablo, özet grafik seçelim. Grafik üzerinde yer almasını istediğimiz alanları belirleyelim. İşçi ve maaş alanlarını işaretleyelim. İşçilerin aldıkları maaşa göre grafik oluştu. Grafik alanını sağ tıklayıp grafik türünü değiştirebiliriz. Grafikte yer almasını istediğimiz alanları da bu şekilde değiştirebiliriz.